Aslında gittiğimiz dünya ister istemez herkes bilgiye erişeceği için, herkes de benzer sonuçlara kolayca ulaşabileceği için bilgi üretme değil ama bilgiyi yorumlama işine doğru. Yani aslında şu an niye Fatih Altaylı izliyor insanlar? Niye Nevşin Mengü izliyorlar? Niye Cüneyt Özdemir izliyorlar? Benim kendim için de geçerli bu arada. Yani ben de mesela artık şey yazmıyorum. Markanız için yapmanız gereken 3 şey diye bir şey yazmıyorum. Ben kendi deneyimimle ilgili yapay zekanın da taklit edemeyeceği çok öznel bir şey yazıyorum. Bir şeyi yorumluyorum ki aslında şu an yaptığımız da o.
Evet.
Yani biz de şu an aslında senin az önce söylediğin şeylerin hepsi veri. Yapay zeka bak bunları yapıyor. Notebook LM var bak bunu yap. Bunlar veri. Biz şimdi bu verileri birleştirip knowledge'ın da ötesinde bir wisdom'la, bence bir bilgelik seviyesinde bir bilgiyle aslında bunun neden neyi değiştireceğini, önümüzdeki dönemle ilgili bizi dinleyen insanlardan da çıktı olarak beklediğimiz şey, bizi dinliyorsa aslında dünyayı anlamak için yapay zeka teknoloji, yoksa biz şeyde değiliz.
Aynen. Evet.
Arkadaki lineer cebirin matematiği ne yapıyor falan da değiliz. Hayatımızı nasıl değiştirecek ve biz buna nasıl adapte olacağımızı.
Evet.
Şiir gibi konuştun usta.